Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın tören alanımıza teşrif ediyorlar. Hoş geldiniz.
Haftada bir ev gelir ve çocuklarımız işten eve sapsa özel. Kimselere de bakmadım.
Bir kez daha temel atma töreniyle karşınızdayız. Bu üçüncü temel atma törenimiz. Mayıs ayında iki tane temel atmıştık. Cumartesi günü birinin açılışını yaptık. Ayça Azak Gündüz Bakım ve Kreşi. Onun yanında bir parkımızı açtık. Pazartesi günü Emek'teydik. Orada spor tesisimizin açılışını yaptık. Bugün Yunuseli'deyiz. Bu hafta Küçük Balıklı'da, Küplüpınar'da açılışlarımız ve temel atmalarımızı yapacağız. Demirtaş'ta, Kükürtlü'de, Bağlarbaşı'nda yine açılış ve temel atmalarımızla birlikte olacağız. altı ay gibi kısa bir sürede Soğanlı'da kütüphanemiz ve orada yine e, genç kafemizle birlikte olacağız. altı ay gibi kısa bir sürede yirmiye yakın açılış ve temel atmayla Osmangazi'de hizmet etmeye devam ediyoruz.
Vaktin çok hızlı geçtiğini biliyoruz. O yüzden dersimize önceden çalıştık. Planlamamızı iyi yaptık ve zaman, insan ve önümüzdeki süreci doğru kullanmak adına da hızla temel atma ve açılışlarımızı yapıyoruz. Osmangazi'de anlayış değişecek dedik. Anlayışı değiştirdik. Kreşlerimiz, kız öğrenci yurtlarımız, kütüphanelerimiz, halk lokantalarımız, genç kafelerimiz, kültür faaliyetlerimiz ve sosyal etkinliklerimizle de Osmangazi'de inşallah bu anlayışı devam ettireceğiz diyorum. Yunuseli'mize hayırlı uğurlu olsun. Haydi Bismillah diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.